Ability.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hile üç, Hile bölümü üç çekiyoruz. Dın dın dın, hile bölümü, dın dın dın, hile bölümü. Devam gelmesi için beş like beş abone atarsanız beni çok sevinirim. Dın dın dın, hile bölümü. Dın dın dın.
Geology rocks!
Şeyi seçiyoruz. Neydi bunun adı? Karlı. Seçtik.
Imagination rocks the nation.
Ben bir şey alayım. Dostluk maçı. Dostluk maçı. Heh. Şimdi buradan hangi karakter olabilir? B'yi seçiyoruz. B'nin birinci yıldız gücü. Ve buradan nerede o?
I'm detecting seismic activity.
Carl'ı seçiyoruz. Hızlıca oyna yapıyoruz. Sonuç. Hemen görelim.
I'm detecting seismic activity.
Ne oldu şimdi? Bir ulti kasalım da. Göreceğiz ne oldu. Tam ultilik adam ha. Ultilik adam da adam değil. Gel. Ulti kasayım. Gel. Koydum balonu buraya.
I don't love this.
Oğlum, oha, balon bir şey olmadı bunda. Bunu yapmayın, denemeyin. Şimdi sallama bir şey daha. Sallama değil, bunu bir yerden gördüm.
It's
Brock'u seçiyoruz. Brock. İkinci yıldız gücü.
Your best is my worst.
Şuradan hangi karakterde o? Carl. Evet, hızlıca oyna yaptık. Şimdi Carl iki tane kazma atacak.
Let's uncover the mystery of history.
Story of history. Görünmüyor da. Gördüğünüz gibi. Hatta onun gibi de zıplıyor. Şimdi göstereceğim zıplamasını. Vay.
Ya.
This cannot be.
Scarlet zıplarken gördünüz mü? İkili kazma atarken.
Incorrect.
Ne oldu? Evet. Diğer hilemiz. Şuradan şöyle seçiyoruz. Rob.
Time to move to the boombox groove.
Bekle. Bak. Bunu benim hızlıca yapmam gerekti.
It's go time.
Bunu bir bakalım.
Whoa, whoa, whoa.
Tamam. Olmadı.
Move those feet to the boombox beat.
Şimdi şuradan
Sweet sound.
seçiyoruz. Poco. Poco ile birlikte ne olabilir? Bibi.
Mister Bat says hi.
Poco Bibi karışımı acaba ne oldu ben de bilmiyorum. Evet, görelim hemen, görelim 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 görelim.
Mister Bat wants to play.
Evet. Şimdi ultisine bakalım.
You made a big mistake.
Dur, canım dolmasın. Tamam, bir şey olmuyor. Evet, bastım özelliğini. Canımı azalt, canımı azalt.
Watch it, nerd!
Ee, e.
Oh my gosh!
Tamam. Olmadı. Bir şey olmadı yani. Şuradan hemen seçiyoruz Frank. Frank'le seçiyoruz
I'll fix this situation.
Jackie. Frank, Jackie ne oldu bakalım. Jackie, Jackie, Frank.
Time to go to work.
Şimdi bir beni çekmeli bir şeyli karakter gerek bana. Rosa olmaz. Rosa yürü git.
My I order.
Rosa yürü git. Ben ne dedim sana? İkiniz de aynı. Anladım. Niye hep iki karakter gelmiş? Ha, bunun ultisi beni ittirebilir.
Dirty. How do you like them apples?
Çok vurma.
Tamam. Dolmadı. Şimdi şuradan nerede o?
Fly like an eagle.
Bu. İkinci yıldız gücü. Bir dakika. Şimdi.
We must fight for peace.
Gel bana bir vur. Vur. Olmadı. Tamam, şuradan Bo'nun ikinci yıldız gücünü seçiyoruz. Bo'nun ikinci yıldız gücüyle yürü git. Git. Yahu git. Bo'nun ikinci yıldız gücüyle bu değil. Tara. Evet, denedik hemen. Ve bu sondu. Bu son hilemiz. Ulti kasıp ulti. Ben kutu almak için buraya yerleştirdim. Git git git. Seni istemiyor. Tamam, ulti doldurdum. Şimdi adamı donduracak mı? Dondurdu. Adamı dondurdu. Gördüğünüz gibi. Tabi gördüyseniz. Adam dondurdu. Şimdi başka bir özelliğimize geçelim.
Give me some sugar.
Piper. İkinci yıldız gücü neymiş bunun? Piper'ın düşmanlarını vurduğu anında üç mermi doldurur. Şimdi bunu seçtik. Bunu hemen B değil.
Beautiful. Let's get scrappy.
Pam çok hızlı dolduruyor. Yavaş dolduran karakter. Yavaş dolduran. O zaman bul. Bul. Aynen. Bu da şey.
I'm only here for the trophy.
Tamam. Hızlıca girip yaptık. Bu son hilemiz, gerçekten bu son.
Hashtag I'm so gonna win everything. Time for a detox.
Abi git. Kıs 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 yaparım sana. Git git. Biz ne yapacaktık? Hangi karakterlere şey yaptık buna? Ha, Piper. Piper, Piper. Hemen mermi Düzeliyor mu?
Gotta get rid of that smell. I won't like your next song.
Hayır, bir şey olmadı. Bir şey olmadı, o yüzden bir şey daha deneyeceğim. Evet, birin Jessie'nin birinci yıldız gücünü seçiyoruz ve bunu belki biliyorsunuzdur. Ve hemen Penny'yi hızlı seç oyunu yapıyoruz.
Bye bye.
Hızlı seç oyunu. Hızlı seç oyunu. Tamam. Yaptık. Şimdi kutunun arkasına geçerek ben ulti doldurayım. Arkadaşlar ulti doldurdum. Şimdi adam buraya gelsin. Gördüğünüz gibi dört bin vurdum. dört bin. dört bin nedir ya? dört bin nedir? Onu da öldürdüm. Adam gelsin. Evet, onu da öldürdüm. Sonuncuyu da öldüreyim. Gel gel. Sana çok vardı. Evet, videomuz burada bitmiştir. beş like beş abone atarsanız beni çok sevindirirsiniz.